Diğer önemli projemiz Veri Olgunluk Projesi. Aslında bu proje büyük ölçüde tamamlandı hayat dışı şirketler için. Hayat şirketleri için çalışma devam ediyor. Hayat şirketleri için Ocak 2019'da web servis dokümanlarımızı paylaşmıştık. Onlarla çalışmalarımız devam ediyor. Hayat dışı şirketlerinin çoğu bu projeye entegre oldular. Biz burada ki asıl amacımız veri mutabakat işlemlerinin otomatize edilerek operasyonel maliyetin azaltılması. Bu proje kapsamında SBM'ye gönderilen veriler zamanında gönderim, tam ve eksiksiz gönderim, doğru ve tutarlı gönderim üzerinden bir puanlama yapılıyor ve sektör karneleri oluşturuluyor. Bu karneler hayat branşı için Ağustos 2018 itibariyle yayınlanmaya başlandı. Her ayda düzenli bir şekilde yayınlanıyor. Sigorta şirketleri karnelerine branş bazlı ulaşabilmekte. Aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği ve Hazine ve Maliye Bakanlığı bu karnelere toplu olarak erişebiliyor.